98xx, bilgisayarınıza bulaşan ve sizi bilinmez bir yolculuğa çeken bir virüs. En başta sadece size zarar vermeye çalışıyor gibi gözükebilir. Korkuyla doluyorsunuz ancak bazı ipuçları meraklanmanızı sağlıyor. Merakınız sizi daha derinlere çekiyor. Her yeni ipucu sizi daha derinlere çekip karanlık sırlarla dolu bir dünyaya götürüyor. Bu zararlı yazılım sanki sizi yok etmek yerine gizemli bir hikaye anlatmaya çalışıyor gibi. Ancak düşünün, bulduğunuz her not bir trajedinin çarpıcı özeti olabilir mi? İşte o zaman hareketiniz sınırlanır ve ne yapacağınızı bilemezsiniz. Gizemi çözmeye mi devam edersiniz yoksa bu karanlık hikayenin içinde kaybolup gider misiniz? Aynen. Videoyu beğen. Hemen. Elin beyni iyi gitmiyor gibi duruyor. Ben Doğukan Adal ve 98XX'in bilinmeyen hikayesine hoş geldiniz. 98XX standart bir ekranla açılıyor. Bilgisayarınızdaki kullanıcı adınıza ve bunun gibi birçok detaya erişim sağlayabiliyor. Bu sahte işletim sistemine girdiğinizde masa üstünde sıradan duran birçok uygulamanın kısa yolunu görüyoruz. Bunlardan ilki Jumpin' Julian adında bir oyun. Dreamer Stüdyoları tarafından 1998 yılında yapılmış. Oyun zorlayıcı iki boyutlu bir platform oyunu. Oyunun ana karakteri Julian sıcakkanlı ve oyun boyunca bizimle konuşup bize bazı ipuçları veriyor. Oyunu bir süre oynadıktan sonra oyun çöküyor ve mavi ekran veriyor. Mavi ekrandaki bu kodları hex biçiminde deşifre ettiğimizde bazı yazılar bizi karşılıyor. Bizi buradan çıkar, o bizi buraya hapsetti. Zamanımız tükeniyor. Peki bu korkunç hatalara sebep olan ve bize daha sonrasında korkunç tehditler savuracak olan Julian neden bize gizliden gizliye yazılar yazıyor? Bizim her hareketimizi izleyen başka biri mi var? Ondan mı korkuyor? Deşifre olmamak için yazılarını mı saklıyor? Onları deşifre etmemizi mi istiyor? Bu olayın ardından sahte işletim sistemine reset atıyoruz. Masa üstünde Julian beliriyor. Oyunun bir hata ile kapandığını ama oyunu düzeltip eskisinden daha iyi yaptığını anlatıyor. Ardından ilginç bir soru soruyor. Ölümden sonra yaşama inanıyor musun? Bu düşünce bir süredir Julian'ın aklını karıştırıyormuş. Yavaş yavaş o anda anlamaya başlıyoruz. Belki de Julian basit bir koddan ibaret değil. Çok daha fazlasıdır. Kodun içine aktarılmayı başarmış ve acı çeken bir insan beyni gibi. Sanki kodların içinde sıkışıp ne cennet ne cehenneme gidebilmiş gibi. Arafta kalmış gibi konuşuyor. Ardından oyun tekrar açılıyor. Oyun artık çok daha zor. Fakat imkansız değil. Sayısız hatanın ardından geçilen birkaç bölüm sonrasında oyun tekrar çöküyor ve aniden korkunç suratlar ekranda beliriyor.
Do you ever wonder why death happens? Death comes unexpectedly. One moment you're fine, and then it all ends. So you must die, you must die, you must die, you must die. You must die.
Julian bize saldırdıktan sonra işletim sisteminin içinde seyahatimiz daha da derinleşiyor. Surfer adında bir tarayıcıya giriyoruz. 3 farklı site son ziyaret edilenlerde duruyor. Razi.com, Mirez.com ve worldarticles.com. İlk olarak Razi.com'a gelelim. Razi mikroçipler üreten bir firma ve rakiplerine göre çok daha iyiler. Büyük bilgileri rakiplerinden çok daha küçük çiplere sığdırabiliyorlar. Çağın çok ötesindeler. Hatta Razi'nin kurucusu Bob Carter'ın dediklerine göre yapay zekayı da işin içine katarlarsa teknoloji için başka bir çağ açılabilirmiş. Sırf Bob Carter'ın bu sözlerine bakarak Julian hakkında bazı fikirler üretebiliriz. Julian'ın da mikro işlemcilerden birinin içine aktarılmış insan zihni olduğunu doğrulayabiliriz. Fakat tek sıkıntı bu mikro işlemcinin içinde insan benliğine sahip biri sonsuza dek yaşayabilir, ölmez ve sonsuza dek ızdırap içinde işletim sistemin içinde kapana sıkışabilir. İnsan ruhundan yoksun ama insanın birebir hislerini taşıyan bir yapay zeka gibi düşünün. İkinci web sitemiz Mirez.com'a gidiyoruz. Mirez bize Razi ile anlaşma yaptıklarını ve son model mikroçiplerle beraber oluşturdukları 98xx işletim sisteminden bahsediyor. Ki biz bu işletim sisteminin içindeyiz. Bütün gördüklerimizi bu işletim sisteminin içinden görüyoruz. Üçüncü ve son web sitemiz worldarticles.com. Bu site Jumpin' Julian'ın ne kadar başarılı bir oyun olduğundan bahsediyor. Her çocuğun oynamak istediği ve hastası olduğu bu oyun en çok satan oyunlardan bir tanesi. Tabii ki Dreamer Stüdyosu'nun kurucusu ve Julian'ın yapımcısı John Monk bu başarıyı bekleyen birisi değilmiş. Oyunun bu kadar ses getireceğini, satacağını düşünmüyormuş. Fakat bizi olayların kapısını aralayacak asıl makale bu değil. Aynı makalenin altında gizli bir link buluyoruz. Bu link bizi başka bir makaleye götürüyor. Razi'de çalışan kişilerden Jason Storm'un kayboluşuyla alakalı bir makale bu. Yazı 22 Ekim 1998 yılında yazılmış. Yani 98xx işletim sisteminin piyasaya sürülmesinden 4 ay sonra. Jason'ın gizemli kayboluşundan sonra ailesi, arkadaşları şoke olmuş durumda. Kendisi Razi'de özel bir projede çalışıyormuş ve proje için çalışmaya Razi'ye gittikten sonra kendisinden bir daha haber alınamamış. Peki şirkette Jason'a ne olmuş? Birazdan öğreneceğiz. Makalenin altında farklı bir makaleye giden eklenti daha var. Jumpin' Julian'ın başarısının ve çöküşünün hikayesi burada anlatılıyor.
Anlatılanlara göre Jumpin' Julian'ın bazı incelemelerinden sonra insanlar farkına varmaya başlamış. Oyun gerçekten bayağı hata doluymuş. Kör göze parmak şeklinde eleştiriler ortaya çıktıktan sonra oyunun popülerliği iyice düşmüş. Tabii tüm kalp kırıcı bütün bu eleştirilerden sonra oyunun yapımcısı John Monk oyun geliştirme kariyerine bir son vermiş ve bambaşka bir kariyere yelken açmış. Kendisi Razi ile bir anlaşma yapmış. Mikroçipler üreten Razi firmasıyla anlaşmasından sonra neler olmuş orası bilinmiyor. Fakat John'un Razi'de iş bulmasından sonra Jason'ın kaybolması bir tesadüf mü yoksa gerçekten aynı çatı altında çalışan bu iş arkadaşlarının bir bağlantısı mı var? Bunu başka bir haberle daha da netleştiriyoruz. 10 Kasım 1998 yılında Razi'nin içerisinde birçok ölüm gerçekleşiyor. Çalışanlardan bazı kişiler bilgisayarlarının başında ölü bulunuyorlar. Bilgisayarlarında da Jumpin' Julian açık. İlk önce ölüm sebebini bulamıyorlar fakat Razi'de çalışan başkalarını da ölü bulduklarında, monitörlerinde Jumpin' Julian'ı gördüklerinde işler biraz netleşmeye başlıyor. Fakat işin en can alıcı kısmı oyunun yapımcısı, Jumpin' Julian'ın yapımcısı John Monk kendisi de ölü bulunuyor. Daha sonradan araştırmacılar fark ediyor ki oyun subliminal mesajlar içeriyormuş ve insanların kendi canına kıymasıyla sonuçlanıyormuş. Yaşanan tüm trajik olayların ardından Razi ise kapatılmak zorunda kalmış. Şirket düşen hisselerden sonra iflasını açıklamış. Peki tam olarak ne oldu? Öğrenmek için daha derine inmemiz gerekiyor mu? Bu son internet yazılarının ardından başka bir sayfaya yönlendiriliyoruz. Bir QR koda. Bu QR kodda bize başka bir deşifre edilecek mesaj veriyor. Mesajı çevirdiğimizde şunlar yazıyor. Karanlıkta dolaşıyorum ama asla aydınlığa ulaşamıyorum. Onların kafalarının içerisine giriyorum ve öfkelerinden besliyorum. Umarım beni bulabilirsin. Bulabileceğini biliyorum. Bu mekanlarda dolaş ve bayağı dikkatli incele. Ardından işletim sisteminin dosyalarını kurcalamaya başlıyoruz. Bir anneden oğlu hakkında yazılan bir mektup buluyoruz. Bir anne Calvis Games'ten bir ricada bulunmuş. Oğlu gün içerisindeki aktiviteleri yapmıyormuş, sürekli oyun oynuyormuş. Ama bu normal bir annenin yazabileceği bir mektupken gitgide daha da korkunçlaşıyor. Çünkü çocuk hayatını devam ettirebilmek için yeme içmeden kesilmiş. Sadece oyunu oynuyormuş. Calvis Games'e diyor ki lütfen oyunlarınızı bu kadar bağımlılık yapıcı yapmayın.
Bu oyunların içerisinde bir şeyler var. Ardından bu annenin yakındığı oyunu oynamaya başlıyoruz. Günün sonunda siyah beyaz bir surat bizi karşılıyor. Yardım istiyor. Bu noktada bu oyunların içerisinde subliminal mesajlar olduğunu ve beyin fonksiyonlarına kadar etkileyebileceğini biliyoruz. Razi'nin üstün gelişmiş mikroçipleri sayesinde teknoloji bizim bildiğimiz teknolojiden çok daha da farklı. Bu oyunları oynayabilmek için kullandığımız klavye ve mouse gibi aksesuarların içerisine ayrı mikroçipler yerleştirerek temas halinde bizden daha fazla bilgi alabiliyorlar, bizimle etkileşime geçebiliyorlar. Yani insanlardan izin almadan, insanlar bilmeden onlar hakkında bilgiler topluyorlar ve sanal bir alemde depolamaya başlıyorlar. Ardından Talking Gerald adında bir oyun oynamaya başlıyoruz. Kendisine sorular soruyoruz ve sorular gittikçe garipleşmeye başlıyor. Ve yakında bitecek şeklinde bir seçeneğe tıklıyoruz. Gerald bunları hak etmediğini, ne yaptığını, kim olduğunu bilmediğini anlatıp duruyor. Kendisi çaresiz. Sanki daha önceden kendi benliğini biliyordu ama yavaş yavaş unuttu, unutturuldu.
I mean no harm. It wasn't my fault. I don't know why I'm here. Why did I deserve this? Who am I? Why am I?
Fakat ardından Gerald sapıtmaya başlıyor. Dedi hiçbir şey anlaşılmıyor. Ya da anlaşılıyor mu? Dediklerini ters çevirelim ve bir öyle dinleyelim.
Now I can see he is a bigger monster than me.
Gerald'ın dediğine göre annesi ve babası onu küçük yaşta terk etmişler. Yapabileceği hiçbir şey yokmuş. Solda sağda atılıp durmuş. Ardından kendini içmeye vermiş. Alkolikmiş. Hatırlayın, bu işletim sisteminde dolaştığımız zaman da videoda mavi bir arabanın olduğunu, bir kazanın olduğunu, bir annenin ve bir çocuğun öldüğünü biliyorduk. Sarhoş bir sürücü tarafından sürülen bir araç onlara çarpıyordu ve ölümleriyle sonuçlanıyordu. Hatta bu sürücünün belgelerine de ulaşabiliyoruz. İlginç bir şekilde kendisinin adı Gary. Gerald'a ne kadar da benziyor. Gerald da aynı şekilde sarhoş, alkolik, aynı Gary gibi. İşin en ilginç kısmı ise Gary'nin kamu hizmeti alması. Kendisine rehabilitasyon için bir iş veriyorlar. Bu işte büyük büyük ihtimal Razi'nin mikroçipleriyle alakalı. Yani Gary tamamen rehabilitasyon amaçlı saygın şirketlerden birine gidiyor ve tamamen orada deneyler yapılaraktan oyunların içerisine aktarılıyor. Kendi benliğini çıkarıyorlar fakat o bu süreçte kim olduğunu unutuyor. Bu noktada Razi ve Calvis Games'in pek de masum olmadıklarını biliyoruz. Teknolojiyi insanlardan faydalanmak için ve onları zarara sokmak için kullanıyorlar. Çığırından çıkıyor.
Yaptıkları yapay zeka tam olarak istedikleri gibi kontrol altına alınamıyor. Böylelikle geride kendilerini insan zanneden bazı yapay zekalar bırakıyorlar. Sanki insanlar bilgisayarın içine sıkışmış ve yardım istiyorlar. Onların ruhlarını sanki gerçekten serbest bırakabilir misiniz gibi. Onlar çoktan öldüler. Onlar artık bizimle değiller. Evet, 98XX'in hikayesi bu şekildeydi. İnsanlardan gizli, çocuklardan gizli, ailelerinden gizli onlarla deneyler yapanlar ve en son kendi deneylerine maruz kalıp ölen insanların hikayesini gördük.